Kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok değişik bir hikaye ile karşınızdayım. Mezardan gelen sesleri duysaydınız ne yapardınız? Hikayedeki kişi bu sesleri duyabiliyor. Bakalım o ne yapmış? Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhaba abla, kanalını severek takip ediyorum. Ne zamandır sana yazmak istiyordum ama kısmet bugüneymiş. Ablacığım, bizim köyde yaşanan olayları anlatacağım sana. Bu yaşadığım olay bana çok şey kattı. Ben yirmi iki yaşındayım. Olaylar bir mezarlık ziyaretiyle başladı. Bir bayram köydekilerle toplanıp mezarlığa gittik. Lokum, pide gibi şeyler dağıtılıyordu. Benim de büyük babam, babaannem ölmüştü. Mezarları yan yana. Onların başındaydım. Fatiha okuyordum. Bir inleme sesi geldi ama böyle çok ince. Neredeyse çocuk sesi gibi. Arkama baktım, herkes bir şeyler dağıtıyor. Kimi dua okuyor, inleyen, ağlayan yok. Çocuk zaten yok. Bana öyle geldi herhalde dedim. Oturdum büyük babamın mezarının yanına, kafamı da koydum toprağına. Yaşarken hep böyle yapardım. Gidip koyardım başımı omzuna. Severdi o da, başımı okşardı. Bir süre böyle durdum. Sanki büyük babam yanımdaymış gibi gözlerimi de kapattım. Sessizce şimdi olsan severdin beni diye mırıldandım. Tam o anda başımda bir el hissettim. Başımı okşadı biri. Hemen fırladım korkuyla. Etrafıma baktım. Bana en yakın kişi beş metre ötemde duruyordu. Çok şaşırdım, etkilendim. Diğer insanların yanına geldim. Suratım bembeyaz olmuş. Annem sarıldı, üzülme oğlum falan dedi. Üzüldüğümden böyle olduğumu sandı. Ben o an korku yaşıyordum. Ben de diyemedim tabii başımda el hissettim diye. Desem deli derler diye korktum. Bir süre sonra ziyaret bitti, eve geldik. Aklımda hep o an vardı. Başka bir şey düşünemiyordum. Ertesi gün tekrar gitmeye karar verdim. Bana mı öyle gelmişti yoksa tekrar olacak mıydı merak ediyordum.
Çıktım evden, gittim mezarlığa. Girdiğim anda bir inleme sesi geldi yine. Bu sefer büyük babamın mezarına değil de o sesin olduğu yöne doğru gittim. Bir mezardan, yani yerin altından geliyordu bu ses. Eğildim, iyice dinledim. Ağlama sesiyle karışık bir inlemeydi bu. Tıpkı acı çeker gibi. Hangi mezardan geldiğini anladım. Uzaktan bir akrabamızın teyzesi oluyordu bu ölen. Korktum. Çok korktum. Neden ben bu sesleri duyuyordum ki? Aklıma dua okumaktan başka bir şey gelmedi. Fatiha okudum. Tekrar tekrar okudum. Ben okudukça o iniltiler geçti. Mezarın üstü kurumuş ot doluydu. Uzun zamandır kimsenin onun için gelmediği belliydi. Sonra aklıma bir hadis geldi. Ölenin azabı üstündeki otlar kuruyunca başlarmış. O an anlamını anladım işte. Bu mezarın üstündeki otlar kurumuş. Onun için azap başlamıştı. Mezarın üstünde otun kuruması o kişinin yakınlarının gelip burada dua etmediği anlamına geliyor. Senin için dua eden kalmadığında seni koruyan bir şey de kalmıyor. Ne güzel bir hadismiş dedim o an. O mezarı temizledim. Su döktüm, duamı ettim. Sonra büyük babamın mezarına gittim. Oturdum yine. Kendi kendime konuştum. Sen miydin büyük baba? Başımı okşayan sen miydin dedim. Bir taraftan da hem büyük babam hem de babaannem için dua ettim. Biraz daha orada bekledikten sonra çıktım, eve geldim. Bu arada hala hiç kimseye anlatamadım yaşadıklarımı. Mezarlığa gittiğimi de söylemedim. Aslında anlatmayı çok istiyordum. Ama bunun için uygun bir zaman değilmiş gibi hissediyordum. Yoksa içim içimi yiyordu. Birileriyle bunu paylaşmak istiyordum. O gece garip bir rüya gördüm. Rüyamda akşam vakti, etraf sisli, dumanlı. Hiçbir şey net değil. Ben elimde bir tane gül ile mezarlığa gidiyorum. Etraf sisli olduğu için her şey siyah beyaz gözüküyor. Hatta gri. Tek farklı renk elimdeki kırmızı gül. Mezarlığa doğru tek başıma gidiyorum. Gülü büyük babamın mezarına koyuyorum. O esnada mezar açılıyor ve bir bahçeye dönüşüyor. Bu bahçe kırmızı güllerle dolu. Tıpkı elimde getirdiğim güller gibi.
Büyük babam ise taht gibi bir yerde oturuyor. Gözleri kapalı bir şey dinliyor. Dinlediği şeye odaklanıyorum. Bu benim sesim. Kendi sesimi dinliyorum. Kendi Kur'an okuyuşumu. Büyük babam da huşu içinde dinliyor. Sonra uyandım. Yine dua ettim. Hatta kalkıp bir Yasin okudum. Neden bu sesleri duyuyordum? Neden rüyamda bunları görüyordum? Bana ne oluyordu bilmiyordum. Bir tarafım inanılmaz huzurluydu bu durumdan. Kendimi özel hissediyordum. Sanki seçilmişim gibi. Ama bir yanımda korkuyordu. Bir hafta mezarlığa gitmedim. Rüyamda da bir şey görmedim. Ama ondan sonraki gün o acı çeken, inleyen seslerin geldiği mezardaki kadını rüyamda gördüm. Rüyanın şekli birebir aynıydı. Sisli bir akşam, etrafta hiç kimse yok, tek renkli olan şey elimdeki kırmızı gül ve mezarlığa girip o kadının mezarını ziyaret ediyorum. Elimdeki gülü mezara bıraktığım anda onun da mezarı açılıyor. Üstü açılıyor ama kendisi daralıyor. İçindeki kadını görüyorum. Sıkışmış bir kenara. Tırnakları ile toprağı kazıyor ve o duyduğum inleme sesini çıkarıyor. O küçücük yerde bir delik oluşuyor ve o delikten yılanlar çıkıp kadını sarıyor. Kadın ise yardım et, yardım et diyor. Nasıl yardım edeceğim diyorum. Abimi bul, yardım et, abimi bul diyor. Uyandım o anda. Yatağım sırılsıklam olmuş terden. Işığı açtım. Odada bir aşağı bir yukarı gidiyorum. Ne demek bu rüya diye düşünüp duruyorum. Sabah ilk iş anneme olanları anlattım. Daha fazla dayanamadım. Çok şaşırdı. Anne dedim, ben abisine anlatacağım. Benden yardım istedi bu kadın. Oğlum rüyadır. Rüyayla amel olmaz. Güldürme kendini millete dedi. Ben anlatayım da anne. Güler mi ağlar mı kendisi bilir dedim. Çıktım evden, abisinin yanına gittim. Kadının abisi de Ömer amca. Hacı Ömer derler. Gittim evine. Şaşırdı beni görünce. Çünkü hiç tek başıma gidip oturmuşluğum yoktur. Gidersek çok nadir, ailecek gideriz. Büyüktür diye bayramlaşmak için.
Buyur etti içeri, beni bir ter bastı, nasıl söyleyeceğim şimdi diye. Sonra söze girdim. Ömer amca dedim. Ben geçenlerde mezarlığa gitmiştim. Belki bana inanmazsın, belki deli dersin. Ama anlatacaklarım gerçek. Kardeşinin mezarından sesler geliyordu. İnleme gibi, acı çeker gibi. Dua okudum ben de, o sesler geçti. Sonra rüyamda gördüm kardeşini. Yardım et, abimi bul diyordu dedim. Dalga geçer, önemsemez diye düşünmüştüm. Ama şok olmuş bir şekilde bana baktı. Ne oldu, sen şunları baştan anlat hele dedi. Ben de ne yaşadıysam anlattım. Tüm ayrıntısıyla. O an ağlamaya başladı. Biraz durduktan sonra anlattı. Küs gitti, aramız bozuktu dedi. Bozuk olma meselesi de o kadar basit ki. Ömer amcanın ahırı ile kadının evi çok yakın. İnekler de ahıra gidip gelirken kadının evin önünden geçtiği için pisleniyormuş evinin önü. Her geçtiğinde abisine laf sokmaya başlamış, söylenmeye başlamış. Bir günde çok kötü tartışmışlar. Bu sebepten kadın abisine ağzına ne geliyorsa söylemiş. Sonra da hıncından Ömer amcanın ahırının kapısına çürümüş meyveler dökmüş. İneklerden ikisi yemiş bunları ve ölmüşler. Ömer amca onun yaptığını anlamış tabii. Çok beddua etmiş yüzüne karşı. O da abisine hakaretler etmiş. Bir daha da hiç konuşmamışlar. Bir buçuk iki ay sonra da kadın ölmüş. Helallik istiyor benden galiba dedi, tekrar ağlamaya başladı. O zaman sana yakışanı yap Ömer amca. Git mezarını ziyaret et. Bir dua oku. Hakkını helal ettiğini söyle dedim. Sonra da çıktım, mezarlığa gittim. Büyük babamın yanına. Dertleştim biraz. Olanları anlattım. Sanki beni dinliyormuş gibi hissettim. Beni duyuyormuş gibi. Belki yine başımı okşar diye bekledim. Ama bu sefer hiçbir şey olmadı. Biraz daha durduktan sonra çıkıp evime geldim. İki üç gün sonra bir rüya daha gördüm. Aynı şekilde elimde bir kırmızı gül ile mezarlığa gidiyorum. Kadının mezarı açılıyor ve içi genişliyor. Ben ona gülü uzatacakken o bana bir demet gül uzatıyor. Teşekkür ediyor. Hiçbir şey demeden verdiği gülleri alıyorum ve mezarlıktan çıkıyorum.
Ertesi gün sabah uyandım, dışarı çıktım. Tavukların yemini vermeye aşağı indim. Aşağı kapının önünde bir demet gül buldum. Şok oldum tabii. Aldım hemen eve çıkardım. Anne, bu güller nereden çıktı? Nereden geldi dedim. Bilmiyorum ki oğlum. Sabah kapının önünde buldum. Kim koyduysa ben de aldım, aşağı indirdim. Yanlış manlış anlaşılır dedi. Kokladım, içime çektim. Çok güzel kokuyordu. Tıpkı rüyamdakiler gibi. Çok güzel bir hikayeydi. Mezardan gelen sesleri duymakla ilgili ben çok fazla olay duydum aslında ve her seferinde çok şaşırıyorum. Beni çok etkiliyor. Daha önce böyle şeyler yaşamayıp birden bu sesleri duymaya başlaması çok garip. İlk mezar ziyareti değildir eminim. Daha önce olmayıp nasıl bir anda duymaya başlamış. Bir de sadece büyük babası ve o kadın ile ilgili. Bir sürü mezar var orada ama onlardan böyle bir ses duymamış. Çok gizemli bir olay, aynı zamanda da çok ürkütücü. Acaba hala bir mezara gittiğinde de bunları yaşamaya devam ediyor mu? Herhangi bir ölünün sesini duyuyor mu ya da rüyasında görüyor mu? Eğer bu olayların devamı varsa onları da bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben devamını çok merak ettim çünkü. Sizler ne düşünüyorsunuz bu olayla ilgili? Daha önce böyle şeyler duymuş muydunuz? Yorumlarınızı tek tek okuyorum ve çok keyif alıyorum. O yüzden fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Hikayeyi gönderen kişiye de çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de bu tarz yaşadığı paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.